Dünya hayatındaki en büyük mesaimizin harcandığı müesseseden bahsedeceğiz bugün. Öyle ki dünya üzerinde bizim için mahlukatlar arasında en değerlisi olan bir müesseseden bahsedeceğiz. Bu öyle bir müessese ki mesaisi yok, mesai sınırlaması yok, tatili yok, izni yok, raporu yok, dinlenmesi yok. Bu müessesede her daim çalışmaya devam edeceğiz. Bu müessesede her daim bu mesleği sürdürmeye devam edeceğiz. Hayatımızı, iaşemizi sağladığımız mesleğimiz her ne olursa olsun bu meslek, bu müessese her daim devam edeceğiz. Dolayısıyla yaptığımız işin adını hayatımızın her daim devam ettirerek sürdüreceğiz. Peki hocam nedir bu mesaisi, izni, raporu, dinlenmesi olmayan o müessese? Hangi müesseseymiş o da her daim çalışıyoruz? Hiçbir zaman üzerimizden atamıyoruz. Bir kere yüklendik mi onun vebalini, sorumluluğunu ölünceye kadar devam ettiriyoruz. Kıymetli Müslümanlar, şüphesiz bu müessesenin adı aile. Bu müessesenin adı Allah Azze ve Celle'nin bizlere emretmiş olduğu sistem ile, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize yaşatmış olduğu düzen ile kurulmuş olan aile müessesesi. Allah Azze ve Celle buyuruyor: Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha. Allah Teala'nın ayetlerindendir sizin için bizzat sizden eşler yaratıp sizin sükunete ermiş olmanız, bu sistemi kurması, bu düzeni kurması Allah Azze ve Celle'nin ayet tablolarından bir tanesi. Baktığınız zaman dünya üzerinde, evrende yıldızlar, gezegenler, güneş, ay ve dünya üzerinde yaratılmış olan veya dünya dışında yaratılmış olan en küçük bir toz tanesinden en büyük insan düzeyinde mahluk olan sistemlerin yaratılışına kadar her şey Allah Azze ve Celle'nin varlığını, birliğini, düzenini, muazzamlığını bizlere haykırır.
Ama bir sistem daha vardır ki o sistem eğer ki hakkınca kurulmaya çalışılır, devam ettirilmeye çalışılırsa insana bizzat görünür huzuru, sükuneti bizlere verir. Allah Teala buyuruyor ve min ayatihi, Allah Teala'nın ayet tablosundandır. Varlığına delil olabilecek tablonun içerisindendir. Nedir o? En halaka lekum, bizzat sizin için yaratması. Yani kadın erkek fark etmeksizin Allah Azze ve Celle bizim lehimize, bizim bizatihi iyiliğe ulaşmamız için yaratmasıdır. Peki halaka lekum ifadesini kullanıyor. Baktığınız zaman Allah Azze ve Celle bazen lekum zamirini, bazen aleykum zamirini kullanır. Peki neden Allah Azze ve Celle bunu bu şekilde ayrıma tabi tutuyor? Neden ayrım yapıyor? Çünkü baktığınız zaman bizim Türkçemizde de vardır. Lehimize ve aleyhimize olan durumların bilinmesi fıkıh oluşturur. Lehimize ve aleyhimize olan. Yani Ebu Hanife Hazretlerinin marifetun nefsi ma leha ve aleyha ifadesini kullanırken hak ve sorumluluğumuzun bizatihi amel boyutunda bilinmesine biz fıkıh diyorduk. İşte orada ala ve leha kelimesi kullanılır. Peki hocam neden bu kadar buna girdin? Çünkü Allah Azze ve Celle bizlere bir şeyi indirmiş, yaratmış, var etmişse iki durum söz konusudur. Bizim lehimize nimettir. Biz ondan faydalanırız. Biz onunla ayakta dururuz. Onunla varlığımızı devam ettiririz. Onunla huzurumuzu devam ettiririz. İkinci husus, oradan da sorumlu oluruz. Yani baktığımız zaman Allah Azze ve Celle her bir nimetten bizi ne yapacak? Sorumlu kılacak. Sorumlu kılmış, hesaba çekecek. Dolayısıyla en halaka lekum ifadesini Allah Azze ve Celle burada daha ağır bastığı için lekum diyor. Yani sizin lehinize olacak bir düzen var, bir yaratılış var. Yani sizin ihtiyacınız, sizin varlığınızı devam ettirmeniz için var olması gereken bir düzen var. Halaka lekum. Her birimiz eksiyiz muhterem Müslümanlar. Her birimiz muhtacız, aciziz. Allah Azze ve Celle'nin nimeti olmasa, Allah Azze ve Celle'nin kurduğu sistem, düzen olmasa, biz değil yaşantımızı devam ettirmek, bir nefes almaktan bile aciziz. Düşünün, bir kalbimiz var. Bu kalbimiz sürekli kan pompalıyor. Durak yok, durmak yok, izin yok, mesai yok. Ama baktığımız zaman bizler Allah Azze ve Celle'ye kulluk noktasında Kolay yolları aramaya çalışıyoruz. O yüzden muhterem Müslümanlar, en halaka lekum, bir sistem, bir düzen getiriyor Allah Azze ve Celle. Muhtaç olduğumuz bir sistem. Peki bizim için yaratmış olduğu bir sistem var. Peki neyden yaratmış bunu? Min enfusikum. Sizden yarattı. Ezvacen, eşler yarattı. Şimdi muhterem Müslümanlar, her birimizin ailesi, çoluğu, çocuğu var. İnce bir detayla buraya iyi bakmamız gerekiyor. Eğer ince bir detayla bakamazsak hakikati ıskalarız. Hayatımızda bize eşlik yapacak, erkeğe kadınlık, kadına erkeklik yapacak eş ve aile müessesesindeki her bir düzen bizim karakterimize göredir. Bizim karakterimizin şekillenmesine göredir. E hocam nasıl olacak o? Hz. Adem aleyhissalatu vesselam yaratıldıktan sonra Havva annemize Allah Azze ve Celle kaburga kemiğinden yaratıyor Hz. Adem'i. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen fermanla bu böyle. Yani Allah Azze ve Celle buyuruyor ya, "Halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minha zevceha." Yani bizzat sizi tek nefisten, Hz. Adem'den yarattı. Hz. Adem'den de eşini yarattı. Dolayısıyla yaratılış erkeğin temelde, kadının yaratılışı erkeğin bir parçasından. Peki o zaman üzerinde durmamız gereken konu nedir? Karakterlerimiz, eşlerimiz Allah Azze ve Celle katından bizlere bize göre gönderildi. Yani hocam biraz daha açık konuş. Her birimizin hassasiyetleri var. Her birimizin de umursamadığı, daha doğrusu çok fazla hassas olmadığımız konular var. Bir evlilik yaparken görüşmeler yapılır. Bu görüşmelerde anlaşma sağlanır, sağlanmaz. Ama evlendiğiniz kişiyle artık iki elmanın yarısı olacaksanız, her biriniz birer yarım olacaksa ve beraber bir bütün olacaksanız, bu min enfusikum ifadesinin bize vermiş olduğu mesajı anlamamız gerekiyor. Eğer şimdiye kadar anlamadıysak bundan sonra anlayacağız. E peki hocam nedir o mesaj? Herkes eşlerine baktığı zaman şunu görür. Yeri geldiği zaman sizin aşırı hassas olduğunuz bazı konularda o bazen umursamaz davranır. Ve tam tersi, bazen erkekler olarak bizler anlam veremeyiz, bazen kadınlar olarak onlar bize anlam veremez.
Onların hassas olduğu şeyler konusunda bizler yetersiz davranırız. E peki hocam aile müessesesi nedir? Nasıl daha güzel ilerler? Tamam, ayet-i kerimeye, sünnet-i seniyeye elbette uyacağız. Elbette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurmasıyla ben size iki emanet bıraktım. O iki emanetle beraber hiçbir şekilde şaşmayacaksınız diye buyuruyor. Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyye. Tamam, elbette ki bunlar olacağız ama nasıl? Yani her birimiz ayet-i kerimelerle, sünnet-i seniye ile, hadis-i şeriflerle, alimlerimizin mütalalarıyla hemhal olamıyoruz. E peki hocam bize bir şey söyle şimdi de buradan çıkarken ailemiz ile beraber yaşarken elimizde elle tutulur bir mihenk taşı olsun. Yani biz ona göre, senin söylediğine göre ilerleyelim. Muhterem Müslümanlar, işte min enfusikum ifadesi bizim buradan çıkarkenki azığımız olacak. Bir aileyle beraber bir araya geldiğimiz zaman ailemizle, çoluğumuzla çocuğumuzla yaşıyor olduğumuz zaman, onlarla iletişime geçtiğimiz zaman mutlaka şunu göreceksiniz. Onun yaşamış olduğu ya da size yaşatmış olduğu her şey sizin zamanınızda yaşamış veya yaşatmış olduğunuz şeylerin geri dönücüdür. Yani bu dünyada hiçbir kimse yaşattığının karşılığını görmeden öbürden dünyaya geçmez. O yüzden mutlaka şunu iyi özümseyelim, benimseyelim. Eşim benim emanetim. Bu kadın da olur, erkek de olur, fark etmez. Birbirlerinin emanetidir. Evlenirken benim hassasiyetlerim veya yetersiz kaldığım konular olacak. Onun hassasiyet duyduğu veya yetersiz kaldığı konular olacak. Ama evlenirken ben hassas olduğum, olmazsa olmaz dediğim bazı durumları törpüleyeceğim. Törpüleyeceğim. Neden? Çünkü o da bir insan, sen de bir insansın. O da şerefli, sen de şereflisin. E peki iki şerefli bir araya geldiği zaman nasıl şerefli bir müessese bir araya gelecek? Ben yeri geldiği zaman hassasiyetlerimi ne yapacağım? Törpüleyeceğim. Aynı şekilde o da törpüleyecek. Ama bunun ötesinde törpülememle kalmayacağım. Karşı tarafın hassasiyetleri hususunda ben eğer yetersiz kalmışsam kendimi o noktada geliştirmem lazım. Min enfusikum. Sizin kendinizden yarattık diyor Allah Azze ve Celle. Size göre şekillenecek dünya. Size göre şekillenecek aileniz. Bizlere göre şekillenecek. Eğer bunun zamanında farkına varmazsak, yeni evlenen çiftlerimiz için ne deriz? İşte en başta sürtüşmeler olur, şunlar olur, bunlar olur. Ama günümüzde artık tahammül sınırının sıfıra indiği zamanlardayız.
Dolayısıyla bir şey yapacaksak elle tutulur şekilde hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden muhterem Müslümanlar buradan çıkarken, bakın şurada ezana da az kaldı. Buradan çıkarken yegane azığımız, buradan çıkarken ki cebimize koyabileceğimiz, hayatımızı şekillendirecek olan mihenk taşımız, biz nasıl isek ailemiz ona göre şekillenecek. Hassasiyetimiz neyse, yetersiz kaldığımız şeyler neyse, konular neyse, o konularda nelerin aileyi oluşturan konular olduğunu bulup ona göre kendimizi ilerleteceğiz. Ezvaç diyor çünkü muhterem Müslümanlar. Ezvaç, zevç demek zaten eş demek. Ama eşler, yani Allah Azze ve Celle katında bizler neysek bize de gelecek olan kimse ona göre olacak. Ya da gelmiş olan kimse. Ya da çocuklarımızı evlendireceksek bu mihenk taşını kullanacağız. Ailemizle sorun yaşıyorsak bu mihenk taşını kullanacağız. Hocam sabret diyorlar, kalıyorlar. Ama nasıl sabredilecek, nasıl olacak göstermiyorlar. Nasıl davranacağız diye sorular sorarsanız, büyüğünüze giderseniz, işte işin püf noktası burada muhterem Müslümanlar. Min enfusikum. Sizden yarattı Allah Azze ve Celle. Başka kimseden değil. Eşlerimiz gökten zembille inmedi. O da bir insan evladı. İşte bu yüzden muhterem Müslümanlar, kullukum ra'in kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi fermanınca tabiat kanunudur. Her birimiz çobanız. Her birimiz çobanız ve her çoban kendi sürüsünden sorumludur. İşte bu sorumlulukla beraber buradan ayrılmaya gayret gösterelim muhterem Müslümanlar. O yüzden demek ki ezan-ı Muhammed'i okunuyor, özetleyerek bitirelim sohbetimizi, dersimizi. Demek ki buradan çıkarken bir ailede sıkıntı yaşanıyorsa o sıkıntının bizatihi çözümü tek kelimede saklı. Min enfusikum. Size göre. Hocam bize göre ise ne olacak? Hassasiyetlerimiz ve yetersiz kaldığımız durumları iyi bileceğiz. Karşı tarafındaki o eşimizdeki ya da müstakbel eşimizdeki ya da gelininizdeki ya da damadınızdaki fark etmez. Oradaki yetersiz veya hassas olduğumuz konuları beraber bulacağız. Ardından o girinti, yani hassas olduğumuz durumları yetersiz kalan durumlarla örtüşür hale getireceğiz. İşte böylelikle de iki elma bir araya gelmiş olacak. Muhterem Müslümanlar, iki elmayı keseriz. Girintiler çıkıntılar olur. Bir tarafın girintisi diğer tarafın çıkıntısına denk gelir. İkisi de girinti olsa ne olur muhterem Müslümanlar?
Elma yerine oturmaz değil mi? Öyle bakarız biz. İşte bu yüzden muhterem Müslümanlar, hassasiyetler ve yetersiz kalan durumlara dikkat edelim. Dikkat ettiğimiz zaman hayatımız, aile müessesemiz daha sağlam ilerlemeye devam edecek. Muhterem Müslümanlar, bu tip bilgiler 10 yıllardır, 20 yıllardır yaşanmışlığın getirmiş olduğu şeylerdir. Her birimizin yaşantısı var. İşte bu yaşantı bizim en büyük azığımız olsun. Buradan çıkarken kendimize eksikliğimiz varsa sözler verelim. Karşı tarafla da konuşalım ve aile müessesemizi sağlamca yaşamaya, yaşatmaya gayret gösterelim. Çünkü mesulüz, sorumluluğumuz var. Rabbim buradan ayrılırken şu okunan ezan-ı Muhammedi'nin yüzü suyu hürmetine mağfur şekilde ayrılmamızı nasip eylesin. Aile müessesemizi sağlamca ilerletmemizi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeyi amel düzeyinde nasıl şekilde hayata nakşetmemiz lazım? Bunun püf noktalarına vakıf olmamızı nasip eylesin.